Hey hey, finansal başarı peşindeki hamster arkadaşlarım. Söyleyin bakalım, kazandığınız parayla nasıl yatırım yapıyorsunuz? Lüks takılar biriktirip bir gün değerlenmelerini mi umuyorsunuz? Şimdi ışıl ışıl ve dikkat dağıtıcı şeylere bir kuruş daha harcamadan önce size oldukça sağlam bir tavsiye veren bir video göstereyim. Hadi izleyelim. bir milyon üç yüz bin çok çekicidir. İnsanların bütün psikolojilerini değiştirmeleri gerekiyor. İzleyicilerinin anlaması gereken hisse senetlerine yatırım yapmaları gerektiği, eşyalara değil, paramızı harcadığımız onca şeyi düşün. Satın aldığımız her şey satın aldığımız anda değer kaybeder. Bu eşyalara gerçekten ihtiyacımız olup olmadığını değerlendirmemiz gerekiyor. Düşün şimdi, yirmi iki yaşından itibaren S V P'ye her ay iki yüz elli doları yatırıyor olsam pasif bir gelirim olurdu. bir milyon üç yüz bin dolarım olurdu. Ayda iki yüz elli dolar nedir ki? Starbucks'tan biraz kesinti yapmak. Herkesin geleceğine yatırım yapma konusundaki psikolojisini ve mentalitesini değiştirmesi gerekiyor. Açıkçası bununla çoğunlukla aynı fikirdeyim. Hisse senetlerine yatırım yapmak, pahalı mobilyalara yatırım yapmaktan daha akıllıca olabilir. Ancak satın aldığınız her şeyin anında değer kaybettiği fikri ondan pek emin değilim. Bana güvenin, taze ve mevsiminde alınan yemişler kış ortasında olduğundan çok daha ucuzdur. Fiyatlar tıpkı borsa gibi zıplayabilir. Yani hayır, her şey hemen değer kaybetmez. Neyi ne zaman aldığınıza da bağlıdır. Para hakkında bilgi edinmeye ve akıllanmaya devam etmek için bizimle kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.